Arkadaşlar, bugün meloncu şarkısı yapıyoruz. Dog Day versus. Dog Day. Çok güzel bir video olmuş.
Yapılmış bana.
Maxi yeri alırım. Gerçekten çok güzel. Brawl Stars Dynamike. Brawl Stars Song. Gerçekten çok güzel. Fantastico. iki yüz doksan bir like almış ilk defa. Bu kadar ben like almadım. İnşallah ben de alırım. Ahmet Reis futbol ve meloncu çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel. Lütfen bu kanala abone olun. Bunu yüz seksen yapalım. Brawl Stars kardeşimle.
Şey yapacağız bu videoda.
Gerçekten çok güzel. Eğer bu videoya, eğer bu şarkıya beğenirseniz Arda'nın ve Arda'nın kardeşinin I D kodunu vereceğim. Gerçekten çok güzel. Bro, Roblox otuz iki kule kardeşimle. Gerçekten çok güzel. Bunun dediği gibi. Ali Ay Yıldız, Ali Ay Yıldız. Çok güzel bir yayın olmuş. Gerçekten çok güzel. Yeni başkan. Meloncu yeni başkan. Arkadaşlar bu arada yeni başkan videosunu Meloncu benden çaldı diyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Me ilk önce Meloncu yaptı bu videoyu. Yeni başkan videosunu aynı anda yaptık. İkimiz de Katpuk, Katpuk'tan aldık. Kapkut, Kapkut, iyi ki varsın Kapkut. Kapkut'tan yaptık ikimiz de. Aynı anda yaptık. Acıktım. Acıkınca yemek yemiş. Gerçekten çok güzel çekmiş. Emek vermiş. yüz bir videosu var. Gerçekten çok güzel. Hak ediyor aboneyi. Katilin hikayesi, kardeşin, katilin hikayesileri çok güzel. Gerçekten çok güzel. Katilin hikayesi gerçekten çok güzel. Bu kanalı yüz seksen yapalım.
Gerçekten çok güzel yapmış hepsini.
Timsah, timsah, timsah.
Gerçekten çok güzel timsah. Korktum gerçekten ısıracak diye. Şarkımız bitti.